Bak buraya. Hadi keçilerle oyna.
Ben, ben içeriye yediriyorum. İçeride ne var?
Keçi var oğlum, keçi. Okşa onları. Ağızlarını elle, ağızlarını.
Aslanı mı?
Onlara yem ver, yem, ot ver. Bir şey yapmazlar.
Nerede ya?
Neyse şu an yok. Hadi bir tanesini tut, motor yap.
Motor mu? Hangisini motor?
Fark etmiyor.
Onu yapmayacağım. Kaçıyor.
Yap yap, bir şey yapmaz, onu yap. Ha ufağını yap.
Ne?
Ufağını yap.
Su mu?
He.
Ama kaçıyorlar.
Arkandakini yap, arkandaki.
Bu mu?
He he.
Ama bu kaçıyor.
Önce okşa. Gel. Gel. Tut. Tut tut, korkma korkma, tut. Sıkı tut.
Dur.
Sıkı tut. Bak bana. Yap, pırr yap. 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 Ses çıkar. Motor sesi.
Brrr, vur.
Bana bak. Yap, motor sesi çıkar. Tamam. Tamam yeter, hadi git. Yeter anne. Okşa onu. Hadi de git.
Hadi bir öpeyim bir. Isladım.
Tamam.
Ben de oraya gideceğim.
Ne gel gel, tamam gel yeter.
Ne? Onlar neden oraya gitti?
Evi orada oğlum, hadi gel.
Ee, evet.
Gel.